Küçük ve orta büyüklükteki işletmeler ne yapıyor bu salgın döneminde, ona bakacağız. Zira salgından zarar gören işletmeler için KOSGEB 5 milyar lira bütçeli yeni bir destek programı açıkladı efendim. Ayrıntıları KOSGEB Başkanı Hasan Basri Kurt'la konuşacağız. Programdan hangi işletmeler yararlanacak, nasıl bir destek sağlanacak hepsini bize aktaracak. Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz Hasan Bey.
Merhabalar, teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Son derece önemli aslında KOBİ'lerin bugün ne durumda olduğu ve bu süreci nasıl atlatacakları. 5 milyar liralık bir destek paketinden bahsediyoruz. Programdan hangi işletmeler yararlanacak? Bununla başlayalım.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Programımız imalatçı mikro ve küçük ölçek işletmelere ve startupları kapsıyor. İmalatçıdan kastımız herhangi bir şekilde bir mamul ürün çıkartan, bunları NACE kodları var. Teknik bilgiye çok fazla boğmak istemiyorum. Ama parakende ve hizmet sektörlerinin dışında imalat sanayinin tümünü içeren bir paket olacak.
Küçük ve mikro işletmeler nasıl desteklenecek? Ayrıntıları paylaşalım.
Şöyle, özellikle 2020 yılının ilk 5 ayında çok ciddi bir pandemiden dolayı çok ciddi bir hasar oldu. Bu hasarı gidermek üzere tasarlanmış bir süreç bu. Bu mikro ve küçük işletmelerimizde eğer 2019 yılı verilerine göre 2020 yılında bir düşüş varsa, yani 2020 yılında bir kayıpları varsa pandemiden dolayı, biz bu işletmelerimizi destek kapsamına alacağız.
Peki. Başvurular için o zaman adres ve şekilleri de gerekenleri de aktaralım. Başvurular nasıl ve ne zaman yapılacak?
Şöyle, başvurularımız bu sabah itibariyle başladı. Başvuruların tamamı online. Herhangi bir şekilde bir evrak, herhangi bir şey istemiyoruz. Yani fiziki bir evrak istemiyoruz. KOSGEB sistemi şu anda tamamen online çalışıyor. Bizim 81 ilde müdürlüklerimiz var. Vatandaşlarımız arayabilirler, sorabilirler ama pandemi şartları nedeniyle biz çok yani bir kalabalık oluşsun istemediğimiz için de bu sistemin tamamen online götürdük. Vatandaşımız KOSGEB'in internet sitesine girdiğinde veya E-Devlet üzerinden doğrudan giriş yaparak mikro ve küçük işletmeler hızlı destek programını seçiyor ve ondan sonraki süreç zaten kendisi otomatik olarak çalışıyor. Çok dediğim gibi ekstra bir fiziki evrak veya ekstra bir belge, aşırı bir yoğunlukta bir belge talebimiz yok. 5-6 dakikada bu işlemi tamamlayabilir vatandaşımız çok rahat bir şekilde.
Evet. Kimler faydalanabilecek dediğimizde şunu da açıklık getireyim. Daha öncesinde bir KOSGEB kredisi kullanıp kullanmayanlar ya da diğer türlü bir kredi kullanıp da belki borcu olanlar, ödeme zorluğu çekenler, onlar da bu destekten faydalanabilecekler mi?
Şöyle, KOSGEB kredilerinin sadece istisnai birkaç durum var. O rakam çok azdır. Onu biz teknik olarak yazmak durumunda kalıyoruz ama belki hiç göz ardı edilebilecek bir durum. Şu, biz banka kredisiyle hiç alakası yok. Bankada KOBİ'mizin kredi limiti dolmuş olabilir veya farklı işlemler yapılmış olabilir bankayla ilgili ama bu banka sisteminin tamamen dışında KOBİ'mizin bütün limiti dolmuş olsa bile bankada hiçbir kredisi olmasa bile gelip bu krediden faydalanabilir. Zaten esas olan ihtiyaç sahibine bunu doğrudan ulaştırmak. Bizim tek aradığımız şey pandemiden bir şekilde vatandaşımızın zarar görmüş olması, ciro kaybına uğramış olması ama buna rağmen istihdamını koruyor olması. Bu iki şartı aslında temelde yerine getirdikten sonra imalatçı KOBİ'lerimiz bundan faydalanacaklar.
Evet. Kredinin şartları, faiz oranı gibi bir bilgi var mıdır? Onu da kısaca geçelim lütfen.
Evet, kredimiz 3 yıl ödemesiz ve sıfır faizli bir kredi. Aslında hibeye yakın bir şey. 2021 yılı Haziran ayının ortasında biz bu kredinin ödemelerine başlayacağız inşallah. Hedefimiz o, bütün plan program ona göre yapıldı. 2024 yılının Haziran ayına kadar KOBİ'mizden, işletmemizden hiçbir şey istemiyoruz. Ondan sonraki 2 yıl